Merhaba, ben Nevin. Bu videoda size bu çantanın nasıl yapıldığını anlatacağım. Bu yapımı çok kolay ve bir o kadar da şık bir çanta bence. Bunun içinde plastik bir kalıbı var. Üzerine ipler geçirilerek yapılıyor aslında. Ben kadife bir ip kullandım ve gold aksesuarlar kullandım gördüğünüz gibi. İçine bir de astar yaptım. Şurada bir de küçük cebi var. Bu çantayı nasıl yaptığımı size anlatacağım ve daha sonra bu çantayı size hediye edeceğim. Önce çantanın yapımını, daha sonra da çekilişe nasıl katılacağınızı anlatacağım. Kolay gelsin. Ben malzemelerimin bir kısmını Trendyol'dan aldım. Plastik kanvas olarak aratırsanız karşınıza bir sürü seçenek çıkıyor. Bu şekilde direkt kalıp olarak çanta şeklinde olanı da var. Şu siyah gibi kumaş mantığında düz, dikdörtgen olarak istediğiniz uzunlukta satılanı da var. Onunla farklı şeyler de yapabiliyorsunuz. İkisinden de aldım. Bir de plastik iğne aldım. Üç tane ahşap boncuğu yanında hediye olarak göndermişler. Bu çanta şeklinde olan beyaz plastik kanvas biraz daha küçük delikli. Bunun için kullanacağınız ip biraz daha ince olmalı. Benim kullandığım kadife ip bundan rahatlıkla geçti. Şu siyahla bir şey yapmak isterseniz kendiniz bu şekilde kesip ondan da çanta yapabilirsiniz. Onunla yapmak isterseniz bunun delikleri biraz daha kalın olduğu için, büyük olduğu için daha kalın bir ip de kullanabilirsiniz. Bu aldığım kırmızı iğneyi almanızı tavsiye etmeyeceğim. Çünkü gördüğünüz gibi bunun içinden geçmiyor. Hatta siyah olanın içinden bile geçmiyor. Bunun delikleri büyük olmasına rağmen. Çok arkası geniş bir iğne göndermişler. Başka bir iğne de yoktu o satıcıda. Sadece bu vardı. O yüzden ben gidip bir tuhafiyeden aldım. Yanımda götürdüm kanvaslarımı ve denedim. Bu şekilde üçlü satılan bir plastik iğne vardı. Arkasında da misinası vardı. Bununla yaptım ben çantamı. Çok fazla çeşit var bundan. Yani metal olanı var. O kırmızı gibi daha ince olanları var. Bu şekilde arkasında misina olanı var. Mutlaka bulursunuz bence. Kullandığım ip Kartopu markasının Yumurcak isimli ipi. Kadife bir görünüm istediğim için ben bunu buldum. Bunu kullandım ama yani çok da tavsiye edemeyeceğim bu ipi. Çünkü çok zorlandım aslında bunu yaparken. Sürekli uçlarını yakmak zorunda kaldım. Çünkü çok dağılan bir ip ama sonuç çok güzel oldu. Değdi mi? Kesinlikle değdi bence. Bu çantayı size hediye edeceğim ve kendime de bir tane daha yapacağım. Çünkü gerçekten bence çok güzel oldu. Aksesuar olarak gold tercih ettim ben ama bunlar da yine çantacılar, yani çanta malzemesi satan yerlerde o kadar çeşitli, o kadar çok var ki şu açma kapama yeri bile böyle model model, renk renk çok fazla seçenek var. İstediğinizi alabilirsiniz.
Çantanın yapımına başlarken rahat kullanabileceğiniz uzunlukta bir ip kesin ama uçlarını mutlaka yakın. Benim en başta yakmak aklıma gelmediği için başlangıçta gerçekten zorlandım. Ben bu iple nasıl çalışacağım, darmadağın oluyor, sürekli kopuyor gidiyor diye aklıma gelmedi ve zorlandım. Daha sonra yakmak aklıma gelince gerçekten çok rahat, çok kolay çalıştım. Öncelikle kanvasınızın deliklerini saymanız gerekiyor. Ona göre bir düzenleme yapmanız gerekiyor. Eğer bu boyutta yapacaksanız ben size geçirdiğim boşlukların sayısını söyleyeceğim. Öncelikle ipimi ilk delikten geçirince arkasında kalan kısmı bu orta deliklerden geçirip aslında gizliyorum. Şimdi onun üzerinden ipler geçireceğim. Yapınca göreceksiniz ve o orada kaybolup gidecek. Hiçbir şekilde dışarıdan görünmeyecek. Bakın yakmayı akıl edemediğim için burada sürekli uçlarından kopuyor, bir şey oluyor. Düğümlemeye çalıştım, başka bir şeyler denedim ama olmadı. Yakmak kesin çözüm. İpimi ilk boşluktan geçirdikten sonra yan tarafa doğru iki tanesini boş bırakıp üçüncüsünden tekrar geçiriyorum. Alt sırada da aynı şekilde önce en baştaki boşluktan, daha sonra iki tanesini boş bırakıp üçüncüsünden arkaya doğru geçirip bu şekilde çantanın katlanma kısmına gelene kadar aşağıya doğru devam ediyorum. Katlanma kısmına geldiğimde dış tarafı yuvarlak bir kesime sahip olduğu için her sırada bir kere geçiriyordum normalde buraya kadar ama buraya geldiğimde dış kısımdaki delikten bir delikten iki defa ipi geçiriyorum. Çünkü yine düz olarak devam edebilmesi için bu delikten iki defa geçirmem gerekiyor. En alttaki son iki sırayı da yine dış taraftaki bir delikten geçirerek tamamlıyorum. Burada gördüğünüz gibi son sırayı da bir üst sıradaki geçirdiğim yerden geçirip bitiriyorum. İpim bitmeye yaklaştığında kalan ipimi de içlerinden geçirip gizliyorum. Bu kalıbın kısa tarafında yaptığım işlemin aynısını uzun tarafta da yapmak için kalemle devam edeceğim hizayı işaretliyorum. Çünkü bu yan kısımlarını dikey olarak devam edeceğim. Çantanızı yaparken hep aynı yüzeyde çalışmaya dikkat edin. Çünkü burada düz olarak, düz çizgiler halinde görünen ipler arka yüzeyde çapraz olarak görünüyor doğal olarak. Yanlışlıkla bir bu yüzeyde bir arka yüzeyde çalışırsanız bu tarafta çapraz görüntüler elde edebilirsiniz ve sökmek zorunda kalırsınız. O yüzden aynı yüzeyde çalışmaya dikkat edin.
Yan kısımlarında iki boğum olacak şekilde yaptım. Ama burada çift sayıda delik olduğu için tam ortasına batıramıyorsunuz ne yazık ki. Bir kısmı diğerine göre biraz daha kalın oluyor ama bittiği zaman hiç anlaşılmıyor. Bu tarafta beş boşluk bırakmış oldum. Diğer kısımda da dört boşluk bırakmış oldum. En alttan itibaren yukarıya doğru sayı azalıyor tabii ki. En tepedeki dört sıra çok küçüldüğü için de tek boğum olarak yaptım. Yani uçtan uca geçirdim doğrudan. Yan kısımları tamamladıktan sonra daha önce ipleri geçirdiğim yerden geçirip beş boşluk bırakıp altıncısından geçirerek tamamladım. Yani şurada en baştaki boşluktan geçirip iki boşluk bırakmış ve üçüncüsüne batırmıştım gördüğünüz gibi. Ve üçüncü delikten tekrar bu yanındaki boğumu yapmak için de geçirip beş boşluk bırakıp altıncısına batırmıştım. Şimdi yine daha önce geçirdiğim yerden ipimi geçiriyorum. Aynı hizadan beş boşluk bırakıyorum ve altıncıya batırıyorum. Orta kısımda birbirine eşit toplam beş boğum oluşturmuş oluyorum böyle. Sayıları tam oluyor. Hepsini tamamlayıp ipimi de gizledikten sonra astar kesmek için kumaşın üzerine koyup çiziyorum. Çizdiğim yerlerden yaklaşık bir santim boşluk bırakarak kesiyorum. Daha sonra bunun içine bir de küçük cep yapmak için küçük bir parça kestim ben. Onu üzerine diktikten sonra astar kısmını kenarlarından birazcık ütüleyip silikon yardımıyla yapıştırdım. Yalnız astarı yapıştırmadan önce açma kapama kısmını geçirirseniz daha rahat olur. Ben sonradan geçirdiğim için astarın bir kısmını söküp tekrar yapıştırmak zorunda kaldım. Her şeyi tamamladıktan sonra çantamızı birleştirme kısmına geçiyoruz. Videoda gösterdiğim gibi çantayı şu şekilde tutup ipi deliklerden geçirerek çantamızı birleştiriyoruz. Çantanın dört tarafını bu şekilde birleştirdikten sonra kenar kısımlarındaki deliklerden de ipleri geçirerek o görünen plastik kısımları da gizlemiş oluyorum. Zinciri geçireceğim bu yarım halka şeklindeki yuvarlak aksesuarı önce ince bir iple çantanın üzerine sabitleyip daha sonra yine kadife ipimle çantamın üzerine dikiyorum. Her iki tarafa da aynı işlemi yaptıktan sonra bu açma kapama kısmını çantama geçiriyorum. Dediğim gibi siz bunu astarı yapıştırmadan önce yaparsanız daha rahat olur.
Zincirleri yarım olarak kullandım ben ve zincirin üstüne burada gösterdiğim gibi zincir ikili bir şekilde zincir çekerek sap kısmını oluşturdum. İstediğim uzunluğa geldikten sonra diğer zincirin içinden geçirdim ve ucuna bir zincir çektikten sonra uçlarını kesip yakarak örmüş olduğum kısma gizleyerek çantamı tamamlamış oldum. Kullandığım malzemeleri açıklamalar kısmına linkleriyle birlikte ekledim. Kendiniz yapmak isterseniz malzemelere oradan ulaşabilirsiniz. Bu çantaya çekilişle sahip olmak isterseniz de yapmanız gerekenler Instagram'da beni takip edip çekiliş postunu beğenerek bir arkadaşınızı etiketlemek. Umarım çok isteyen birine çıkar. Şimdiden bol şans. Hoşça kalın.